Haftalar, aylar, ömür, günler üzerine inşa oluyor. Yani bugün günde ektiğiniz şeyi yarın biçiyorsunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Eslemte bima eslefte. Siz daha önceki halleriniz sebebiyle Müslüman oldunuz. İnsanın aslında hayatta yaşadığı şeyler böyle sürprizlerle yaşanmıyor. Böyle bir kitap okudum hayatım değişti olmuyor. Bu palavra işler. Yani insan yavaş yavaş yaşıyor. An an yaşıyor ve bu anda biriktirdikleri daha sonra bir yekün, kümülatif bir yekün oluşturuyor. Bu sebeple günden başladık. Gün peki gün nasıl başlıyor? Gün sabahla başlıyor ve bununla ilgili de pratik olarak bizim sabah beş gibi uyanmamız gerekiyor. Yani beş, dört buçuk, beş buçuk gibi bir zaman işte yaz, kış esnemelerinde hesap ederek böyle bir sabah kalkış saatini tutturabilirsek, bir rutin haline getirebilirsek o vakit gün bereketli olur. Neden? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle dua etti. Allahümme barik li ümmeti fi bukuriha. Allah'ım ümmetimin sabahlarını bereketli kıl diye Peygamber aleyhissalatü vesselam hem dua etti hem kendisi de bu şekilde yaşıyordu. Sahabe de bu şekilde yaşıyordu. Eğer gece namazı yoksa bu saatlerde kalktığınız zaman sabah bereketli olacaktır. Daha erken kalkarsanız sabah namazına evvel seher vakitlerinde ezber için, düşünmek için, tefekkür etmek için, ibadet etmek için oldukça münasip vakitler.